Eğer birine yardım teklif etmek için uzanırsanız ve o kişi hayatını değiştirmeye motive olmamışsa, yardımınız boşa gidecek ve sadece zamanınızı tüketmiş olacaktır. Stoacılığın kalbinde güçlü bir motto yatar. Bu tür insanlara her zaman hayır deyin. Ama bu sadece bir ret değil, öz disiplinin bir teyidi, iç huzurunuzu koruma ve ruhunuzu besleyen ilişkiler ve seçimler arama çabasıdır. Stoacılığın size sağladığı cesaret ve bilgelikle sağlıklı sınırlar koymak ve duygusal iyilik halinizi tehdit edenlere hayır demek cesaret verici bir yolculuktur. Epiktetus, duygusal durumlarımızı etkileyenin olaylar değil, tepkilerimiz olduğu görüşünü benimsemiştir. Onun sürekli olarak başkalarına yardım etme taahhüdü, bugünün zamanlarında nadir bulunan bir niteliktir. Ancak asil niyetlere rağmen bir kişinin değişmek için iradesinin olmayabileceğini kabul etmek önemlidir. Potansiyel olarak çözümsüz durumlara enerjinizi yönlendirmeden önce bu videoyu izlemeye davet ediyoruz. Burada hayır demeniz gerekebilecek belirgin göstergeleri tartışacağız veya bu kişiye yardım etmek bir çıkmaza yol açabilir. Çeşitli nedenlerle yardım istemeyen ve genellikle zorluklarla yalnız başlarına başa çıkmak zorunda olan bireylerin 9 tipini ele alacağız. İlerlemeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece her zaman ilgili bilgilerle güncel kalırsınız. 1. Gerçek yardım istemeyenler. Diğerlerinin duygularını derinlemesine anlama yeteneği nadir ve takdir edilen bir niteliktir. Stoacılar empatiyi yüksek değer verirler. Yargı olmaksızın diğerlerinin duygularını hissetme yeteneği. Ancak cömertliğimizi kötüye kullananlardan kaçınmak önemlidir. Bazı insanlar empatiyi bir zayıflık olarak görürler ve sadece sizden faydalanmak için dostluk numarası yaparlar. Kendinize şunu sorun: bu insanları nasıl tanıyabiliriz? Gerçek dostlar, gerçekten ihtiyaç duyduklarında yardım isterlerken, bu fırsatçılar genellikle kendi başlarına yapabilecekleri işler için bile yardım talep ederler. Arkadaşlarımızdan bahsediyorken size bir sorum var. Bugün yaşadığımız dünyada genellikle insanlara hayvanlardan daha fazla sempati gösteriyoruz. Kaç tane gerçek arkadaşınız olduğunu biliyor musunuz? Yorumlarda belirtin, benimkini bir elin parmakları kadar sayabilirim. Bu sahte arkadaşlardan bazıları duygularınızı manipüle etmeyi bilir, övgülerle başlarlar. Sen harika bir arkadaşsın, bunu benim için yapabilir misin?
Zaman zaman yardım istemek normaldir. Ancak bu insanlar bunu bir alışkanlık haline getirirler. Kendi başlarına halledebilecekleri işlerde bile yardım istemezler. Sizin zamanınızın önemli olduğunu düşünmezler. Bu durum sizi yardım etmekten alıkoyar. Çünkü isteksizce yardım etmek zorunda kalırsınız. Size hayır demenin suçluluk hissetmenize neden olurlar. Birçok kez yardım etmenize rağmen davranışlarında değişiklikler görmemenize rağmen sanki sadece varlığınızı istiyorlarmış gibi görünüyorlar. Yine de bu kişi sizin enerjinizi tüketiyor ki bu enerji kendi yararınıza kullanılabilirdi. Kendilerini her zaman kurtaracak birinin olacağı fikrine sahipler. Önerimiz bu kişilerden uzaklaşmanız ve bundan suçluluk duymamanızdır. Unutmayın, önceliğiniz kendinizle ilgilenmek ve taahhütlerinizi yerine getirmektir. 2. Kendilerinden başka hiçbir şey düşünmeyen kişiler. Bazı insanlar o kadar kendilerine odaklanmıştır ki dünyanın etrafında döndüğünü düşünürler. Örneğin, şehirdeki kaotik trafikten dolayı yaşadığınız hayal kırıklığını paylaşırsanız, bu problemleri yaşamadıkları için sizi küçümseyebilirler. Yeni bir iş gibi iyi haberlerinizi paylaştığınızda ise odaklarını kendi işleri üzerine kaydırarak size daha çok dert açarlar. Sanki size mutluluğunuzu emerler ve kendi endişeleriyle değiştirirler. Hayatlarının sizinkinden daha iyi veya daha kaotik olduğunu hissettirirler. Bundan sonra dikkat çekici hale gelseniz bile bu kişiler konuşmayı kendi etraflarında döndürürler. Şimdi her şey onların hissettikleriyle ilgilidir. Böyle biri tanıyor musunuz? Her konuda insanlardan daha iyi olmak isteyen biri, iyi şeylerde olduğu gibi hatta kötü şeylerde bile, sizin görüşleriniz ve hisleriniz önemsiz gibi görünüyor mu? Kendilerinden başka hiçbir şey düşünmeyen biri için hala yanlarında durmaya istekli olur musunuz? Öyleyse kendinize yeterince inanarak başkalarının farkında olmalarını istemek için onlara sormaya cesaretiniz olur mu? Unutmayın, birinin büyümesine yardımcı olmaya çalışırsanız ancak o kişi değişmeye istekli değilse çabanız boşa gider ve daha kötüsü boşa giden çabanızdır çünkü zamanınız değerlidir. Ancak ilerlemeye çalışıyorsanız ve negatif insanlarla çevriliyseniz onlar yolunuzda engel olarak hareket edebilirler. Belki de kendilerini hiçbir zaman hatalarını kabul etmeyen üçüncü tip bu insanlardan özellikle uzaklaşmak daha faydalı olabilir.
Bu tür bireyler hatalarını kabul etmede ve alçak gönüllülükte eksiklik gösterirler, stoacılar gibi filozoflar tarafından değer verilen özellikler. Bu tür insanlar genellikle başkalarını suçlar ve problemlerini kötü şansa atfederler, kendi eylemlerini yansıtmak yerine sonuçlarını düşünmezler. Bir şeyler ters gittiğinde dış etkenlere parmak sallayarak sorumluluk almazlar. Kendi seçimlerinin başkaları üzerinde etkisi olmadığını veya sonuçlarını umursamadıklarını düşünürler. Onlara alçak gönüllülüğü öğretebileceğinize inanıyorsanız zamanınızı boşa harcıyor olabilirsiniz. Sonuçları kabul etmekte zorlanırlar. Hatalarını kabul etmek yerine genellikle ben değildim derler. Zorluklarla karşılaştıklarında bu bireylerin alışkanlığı başkalarını veya durumları suçlamaktır, kendi hatalarından sorumlu olmak yerine. Bir sınavı başaramazlar ve öğretmene suç atarlar, bir kaza yaparlar ve hava durumuna veya trafik durumuna parmak sallarlar, evleri dağınıksa işlerini suçlarlar. Soru şudur: kendi hatalarını tanımaktan kaçınan birine nasıl yardımcı olabilirsiniz? Eğer onları doğru yöne yönlendirmeye devam etmeye çalışırsanız ve direniyorlarsa, bu kişiden uzaklaşmak daha bilge bir seçenek olabilir. Bu duruma daha fazla enerji yatırmak değerli olmayabilir. Genellikle şikayet ederler ve bazen diğerlerini de yanlarına çekmeye çalışırlar. Mesafe belki de en iyi seçenektir. Yaşamımızdaki ilişkilerde sağlıklı sınırların ne kadar önemli olduğunu biliyor musunuz? Stoacılık bu konuda bize derin bir anlayış sunar. Sağlıklı sınırlar, zararlı veya toksik ilişkileri tanımlamamıza ve onlardan uzak durmamıza yardımcı olur. Hayır demek, öz disiplin ve duygusal refahımızı koruma çabasıdır. Sürekli avantaj sağlamaya çalışanlar, manipülatif davrananlar veya kişisel sınırlarımıza saygı göstermeyenler, hayır demek, onları reddetmek değil, kendimizi korumak ve iç huzurumuzu sağlamak için bir araçtır. Stoacılık, zamanımızın ve enerjimizin değerli olduğunu vurgular. Toksik ilişkiler bu değerli kaynakları tüketir ve bizi gerçek potansiyelimizi keşfetmekten alıkoyar. Hayır demek, kendimize saygı ve öz bakımın bir ifadesidir. Kontrolümüz altındaki seçimlerimizle daha sağlıklı ilişkiler kurabilir ve iç huzurumuzu koruyabiliriz. Unutmayın, duygusal iyilik halinizi tehdit edenlere hayır deyin ve büyüme ve mutluluk için pozitif ilişkiler arayın. 4. Gelecek için plan yapmayan insanlar, hayal edin, yeteneklerini tam olarak kullanmayan birini düşünün ve buna bir şey yapamazsınız. Bu, özellikle hayatın hızla geçtiğini hatırlatmaya çalıştığınızda ve onlar umursamazlarsa zorlayıcıdır.
Gelecek için hedeflerden vazgeçmemek önemlidir. Bugün yaptıklarımız, yarın olacağımız kişiyi şekillendirir. Gerçek tatmin, doğal ve edinilmiş becerilerimizi, hayatlarımızı geliştirmek için kullanmaktan gelir. Bu kişilerin çeşitli alanlarda yetenekleri vardır. Ancak eylem genellikle eksiktir. Potansiyellerini kabul ederler ve neyi başarabileceklerini anlarlar. Ancak başkalarının yardımına bağımlı hale gelirler ve kendi başlarına hareket etmezler. Bu, büyümelerini ilham verici kılmak için zorlayıcıdır. Çünkü değişmeye niyetleri yoktur ve sadece yardım veya motivasyon videoları beklerler. Bu durumda kalarak bağımlılık döngüsünde daha fazla motivasyonel video izlerler, kurtulamazlar. Bu zihin durumunda kalmak onları durağan ve ilerleyemeyen tutar. Eski düşünürler daha iyi bir yaşam için çalışmanın faydalı olduğunu anladılar. Bu nedenle negatif hislerin egemenliğinden kaçındılar. 5. Hayatın gölgelerinde sıkışıp kalan kişiler. Negatif bulutları dağıtarak içsel güneşinizi parlatın, pozitiflik ve direnç arasında yolculuk. Hayatın zorluklarıyla baş etmek, bazıları için bir görev gibi görünürken, diğerleri içinse bir sanat haline gelir. Stoacı filozoflar gibi, hayatta ne zaman huzurun tadını çıkarmayı öğrenen ve her zorlukla direnç ve şükranla yüzleşenler, gerçek bir içsel güç kaynağına sahiptir. Ancak bazı insanlar her daim gri bulutların altında yaşamayı tercih eder gibi görünürler. Her ne kadar hayatın iniş çıkışları normal olsa da sadece karanlık taraflara odaklanmak bizi içsel bir karanlığa doğru sürükleyebilir. Aslında hayatın güzelliklerini görmemizi engelleyebilir ve bizi umutsuzluğun dipsiz kuyusuna sürükleyebilir. Bir şeyin değerini gerçekten anlamak için onun karşısındaki zorlukların da farkına varmak gerekir. Ancak sadece olumsuzluklara odaklanmak bizi çözümün dışında tutabilir ve bizi kendi içimizde bir çıkmaza sürükleyebilir. Bazıları adeta ustaca bir şekilde sadece olumsuzlukları görmeye alışmış gibi görünüyorlar ve her çözümün ardında yeni bir sorun bulmaya meyilliler. Bu insanlar gerçekten yardım istiyorlar mı yoksa sadece dikkat çekmek mi istiyorlar sorusu ortaya çıkar. Belki de onlar için hayatın karmaşıklığını anlamak onları yaşamın güzelliklerine daha derinden bağlar. Ancak sürekli negatiflikleri bizim ruh halimizi olumsuz etkileyebilir ve bu da bir çözüm bulmamızı zorlaştırır. Dolayısıyla negatif bulutları dağıtarak içsel güneşinizi parlatmaya ne dersiniz?
Pozitiflik ve direnç arasında bir denge bulmak hem kendimizi hem de çevremizi aydınlatabilir. 6. Hatalarını nadiren kabul eden kişi. Hatalarını genellikle başkalarına yöneltirler ve kendi kendilerini yansıtmaktan kaçınırlar. Bir duruma nasıl tepki gösterdiğimize odaklanmak yerine sadece koşulları suçlamanın yönetimini görmezden gelmek, ezici ve kafa karıştırıcı duygulara neden olabilir. Sorunlarını sürekli başkalarına yükleyen ve kendi hatalarını kabul etmeyen birini nasıl destekleyebilirsiniz? Bu kişi kendi hatalarını kabul etmiyorsa, muhtemelen kendisini mükemmel ve daha fazla bir şeye ihtiyacı olmadığını düşünür. İnsanlar ya kendi hatalarını tanıyamadıkları ya da onları görmezden geldikleri için sürekli başkalarını suçlarlar. Arkadaşları olmamasından, sağlık sorunlarından veya kaçırılan iş fırsatlarından sürekli başkalarını sorumlu tutarlar, kendi sorumluluklarını göz önünde bulundurmazlar. Bizim sunabileceğimiz en iyi yardım, hayatın deneyimlerinin onlara öğretmesine izin vermektir. Zamanla onlara öğretmek için sabırla beklemek, sorunlarının gerçek kökenini anlamalarına yardımcı olabilir. Dünyanın kendilerine iltifat etmesini bekleyen 7. kişi, bazı bireyler dünyanın tüm isteklerine ve heveslerine hizmet etmesi gerektiğine inanır ve sıradan bir varoluş için bile kendilerini olağanüstü olarak görürler. Stoacı prensipler bize dünya ve diğerleriyle uyum içinde yaşamayı öğretirken, saygının ve ödüllerin kazanılması gerektiğini vurgular. Çalışabilirler, ancak bu çabalar genellikle iyi niyet olarak algılanmaz ve bazıları tehdit edildiklerini hissedebilirler. Bazıları çekiciliklerinden dolayı diğerlerinin onlar için iyilik yapması gerektiğini düşünürler. Bu zihniyet yardım etmeye çalışanların sık sık sömürülmesine neden olur. Bazıları istedikleri gibi gitmeyen durumlarda özel ilgiye layık olduklarını hissederler ve hatta yardım edildiğinde bile kızgın ve manipülatif davranabilirler. Muhtemelen değişim gereksinimini sadece kendi sergiledikleri davranışları deneyimlediklerinde fark edeceklerdir. 8. Öğrenmeye ve değişime direnen bireyler. Stoacılık, kendi benliğimizi keşfetmemizi ve sürekli kişisel gelişim arayışında olmamızı teşvik eder. Ancak bazı insanlar kusurlarını kabul etmeyi reddeder ve değişmemeyi tercih ederler, genellikle problemlerini başkalarına yükleyerek.
Onlara yardım etmek önemli bir zorluk olabilir çünkü tavsiyeye veya yapıcı eleştiriye açık değillerdir. Örneğin Kemal açıkça bir hata yapsa bile asla yanlış olduğunu kabul etmez, her zaman birini suçlar. Nihat iş yerinde nasıl iyileşebileceğine dair geri bildirim alır, ancak hep haklı olduğuna inanır ve değişmesine gerek olmadığını düşünür. Adem ilişkilerinde tekrar tekrar sorunlarla karşılaşır, ancak her zaman doğru kişiyi bulamadığına suçlar, kendi davranışını düşünmez. Ayan sık sık mali zorluklarla karşılaşır, ancak bütçeleme veya tasarruf etmeye çalışmak yerine işi yeterince ödemediği için işi suçlar. 9. Kendi kendine uyguladıkları yanılsamalarla inanıp yaşayan tipler. Bazı insanlar, dürüst öz muhasebe ve otantiklik tavsiyesine aykırı olarak kendi yarattıkları kurgusal öykülerde sıkışırlar. Bu, sorunları gizlemek anlamına gelir. Stoacılar, büyümenin hatalarla yüzleşmekten geldiğini öğretirler. Bu bireylerle başlıca zorluk, kurgusal hikayelerine olan derin inançlarıdır. Bu da onları başkalarının bakış açılarını tanımaktan alıkoyar. Zihinlerimizin duyguların etkisi altında gerçekliği bozabileceğini fark etmezler. Nesnel bir şekilde onu bir çıkış olarak değil, bir hapishane olarak görme eğilimindedirler. Bu insanlar genellikle zarar vermeyi amaçlamazlar. Ancak kendilerini bir kendine zarar döngüsünde tutsak hissederler. Muhtemelen çocukluk zorluklarında köklenen ve onların bir aidiyet ihtiyacı şekillendiren bu zorlu deneyimler onları gerçekliğin rahatlatıcı bir versiyonunu yaratmaya yönlendirdi. Onlara yardım etmek karmaşıktır çünkü sağlam bir zihinsel engel inşa etmişlerdir. Yardım etmeyi deneyebilirsiniz ancak sadece kendinize zarar verirsiniz. Dünyanın yuvarlak olduğunu göstermeye çalışabilirsiniz ancak onlar inançlarını uydurmaya direneceklerdir. Kanıtlar açıkken bile bunu kendi sapkın görüşlerine uydururlar. Sadece kendi hatalarını tanıdıklarında değişeceklerdir. Bunun için genellikle bir ruh sağlığı profesyonelinin yardımını gerektirirler. Bu davranış, insanların görüşlerine sıkı sıkıya yapıştığı, mantıksal çelişkilere aldırmadığı ve her durumda haklı olduklarını ısrar ettiği günümüz siyasi tartışmalarıyla bizi hatırlatır.
Bazen bu 9 insanların sürekli rehberliğe ihtiyacı olmadan kendi sorunlarını çözmelerine izin vermek çok daha akıllıca olabilir. Stoacılık, hayatlarımızı doğayla uyumlu hale getirmenin, sağlam ilişkiler kurmanın ve eylemlerimizden sorumlu olmanın önemini hatırlatır. Bu prensipleri benimseyerek evrenle uyumlu anlamlı bir yaşam arayışında bulunabiliriz, stoacılar gibi. Bu videoyu izlerken yeni bir şey öğrendiniz mi?
Öyleyse minnettarlığınızı yorum olarak belirtin. Sonuna kadar izlediğiniz için memnun oldum. Eğer Stoacı Rol kanalında yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Beğeninizi bırakın ve bu videoyu paylaşın. Teşekkür ederim.